Ayşe teyzeyi vereyim efendim, bir başsağlığı dileyin efendim.
Tamam.
Veriyorum efendim, saygılar sunuyorum. Veriyorum. Ayşe teyze buyurun.
Ayşe teyze, öncelikle başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Sağ ol başkanım.
Rabbim taksiratını hasenata tebdil etsin.
Sağ ol başkanım.
Cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın inşallah.
Sağ ol başkanım. Allah sizlere emir versin.
Ölüm hepimiz için mukaddes.
Evet. Başkanım öyle.
Rabbim verdi, Rabbim aldı. Herhalde Rabbimden daha sevgilisi yok.
Aynen.
İnşallah.
Vakit saat gelince bir an ileri, bir an geri gitmek mümkün değil.
Evet başkanım, evet.
Ha, evet.
Öyle.
Daha önce böyle bir rahatsızlığı var mıydı yoksa ani mi oldu?
Üç ayın içinde. Üç ayın içinde başkanım tutuldu, aldı, sattı hemen.
Ee,
Allah rahmet eylesin.
Rabbim yar yardımcımız olsun.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bütün aileye sabırlar diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ettim başkanım. Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Emriniz uzun olsun. Hayırlı bayramlar.
Bilmukabele Allah nice bayramlara bizleri kavuştursun inşallah.
Amin başkanım. Amin. Çok sağ olun.
Sağ ol. Bütün aileye selamlar, sevgiler.
Hepsi efendim duyuyor sizi Sayın Cumhurbaşkanım.
Duyuyor sizi.
Oğulları var maşallah, pır, pırıl pırıl efendim.
Bütün aile, hepsine selamlar, sevgiler.
Evet.
Sağ olun başkanım.
Allah sabrınızı artırsın inşallah.
Sağ olun başkanım.
Sağ ol.
Teşekkür ettim.
Sağ ol.
Efendim hayırlı bayramlarınız olsun, saygılar sunuyoruz.
Hayırlı bayramlar.
Hoşça kalın efendim. Dünya lideri, dünya lideri boşuna olur mu? Bak şimdi Hüseyin amcanın